Evet, birleşik önermeler iki ya da iki veya daha fazla önermenin ve, veya, ya da, ise ve ancak ve ancak gibi bağlaçlarla bağlanmasıyla elde edilen yeni önermeye birleşik önerme denir. Şimdi sayfa on dokuza geldik. Tek tek bu bağlaçların özelliklerini öğreneceğiz. İlk bağlacımız V bağlacı. V bağlacı ters V harfiyle gösteriliyor. P ile Q önermelerinin her ikisi de doğru iken doğru, yani bir, diğer durumlarda yanlış. Her ikisi de doğru iken P de doğru, Q da doğru. Her ikisi de doğru iken doğru, diğer durumlarda yanlış, yani sıfırdır. Bunu tabloya yerleştirirsek iki önerme için nasıldı tablomuz? bir, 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 sıfır, sıfır, bir, sıfır, sıfır diye yerleştirdik. Her ikisi de bir iken bir, diğer durumlar. Bakmana gerek yok. Her ikisi de bir iken bir, diğer durumlara sıfırı koyacaksın. Burada aklında tutman gereken kısım şu. Her ikisi de bir iken bir, her ikisi de bir ve bir iken bir, diğer durumlarda sıfırı koyacaksın. Şimdi burada bir tane örnek var. P ve Q önermesini yazıp doğruluk değerini bulun demiş. Yazalım. Yazıyorsun normal. iki küçüktür beş ve eksi iki üzeri üç büyüktür eksi dört tür şeklinde P ve Q'yu yazıyorsun. Bu şekilde. iki küçüktür beş, araya B, V bağlacını koydun. P'nin ifadesini yazdın. Araya V bağlacını koydun. Q'yu yazdın. Bu kadar. Bunların doğruluk değerlerine bakacağız şimdi. Ve P ve Q önermesinin doğruluk değerini hesaplayacağız. iki beşten küçüktür diyor. Bu doğru bir önermedir. Doğruluk değeri birdir. Şimdi burada bir işlem yapman lazım. Negatif sayıların tek kuvvetleri negatif. Yani eksi iki üzeri üç demek. Eksi ikiyi üç kere çarp demek. Eksi ile eksiyi çarptın artı. Artı ile eksiyi çarptın. Eksi. üç tane ikinin çarpımı sekizdir. Eksi sekiz. Şimdi bakalım. Eksi sekiz büyüktür. Eksi dört diyor. Bu nasıl bir öner, nasıl bir ifadedir? Yanlış bir önermedir. Dolayısıyla Q sıfırdır. O zaman P ve Q'ya bakalım. P birdi. Q'yu da sıfır bulduk. bir ve sıfır. V bağlacında hangi durumda sonuç birdi? bir ve bir olduğunda. Peki burası bir ve bir mi? Hayır. bir ve sıfır. Yani diğer durumlara kalıyor. Diğer durumlarda sıfırdı. Cevabım sıfır.
Evet. Şimdi devam ediyoruz. Sayfa yirmideki örnekleri çözeceğiz. bir ve sıfır ve bir demiş. Burada öncelikle parantezin içindeki kısmı yapacağız. sıfır ve bir durumu. Ve bağlacında aklına gelmesi gereken şey şu. bir ve bir iken evet, birazcık şey oluyor. bir ve bir iken bir, diğer durumlarda sıfırdı. Peki burası bir ve bir mi? Hayır. Bu diğer durumlarda kalıyor. Burası sıfır. Peki ne kaldı elimde? Parantezin için sıfır buldum. bir ve sıfır. bir ve sıfır. bir ve bir iken bir, diğer durumlarda sıfır. Bu diğer durumlara kaldığı için sıfır. Şimdi buraya bakalım. birin şu örneğe bakıyoruz şimdi. birin değili ve sıfır ve bir. Parantezin içini yapacağım önce ama parantezin içinde önce bir değil işlemi var. birin değili neydi? sıfırdı. sıfır ve sıfır ve bir. V bağlacında şu işaret V bağlacı. V bağlacında bir ve bir iken bir, diğer durumlarda sıfır. Bu bir ve bir durumu değil. Diğer durumlarda o zaman burası sıfır. sıfır ve bir yine aynı şekilde bir ve bir iken bir oluyor. sıfır ve bir iken yani diğer durumlarda sıfır oluyor. Buradaki işlemde bakalım. İlk parantezde bir ve bir durumu gelmiş. bir ve bir iken bir. Gelelim buraya. Önce parantezin içinde bir değil var. Onu hesaplayacağız. Sıfırın değili, sıfırın tersi birdi ve bir. Hala parantezim var. Önce parantez. bir ve bir iken V bağlacında birdi. Bunu yazıyorum. bir ve parantezden de bir geldi. Yine bir ve bir oldu. Cevabı bir ve bir iken birdi. Mesela güzel bir sınav örneği olabilir. Şimdi özelliklerimiz var. V bağlacının özellikleri var. Aynı önermenin kendisiyle V bağlacıyla bağlanması yani P ve P, P'dir. Değişme özelliği, bu tek kuvvet özelliği. Tek kuvvet özelliği. Çok ismini bilmene gerek yok. Bu değişme özelliği. Yani ne diyor bu? Yerleri değiştiğinde de sonuç değişmez V bağlacında diyor. Evet. P ve Q denkmiş Q ve P'ye. Aynı yerleri değişse de değişmiyor. Burada ne diyor? Burası birleşme özelliği. Hepsi diyor V bağlacı olduğunda diyor. İstersen diyor P ile Q'yu birleştir, işlem al. İstersen P'yi dışarıda bırak, Q ile R'yi birleştir, işlem al diyor. Bu da birleşme özelliği.
Şurada sorularda kullanman gereken birkaç özellik var. Bakalım. Bir bağlaçla değilinin V, V ile bağlanması. Yani bunu şöyle düşün. Sayı ver. Bu bir olsa değili sıfır olur. bir ve sıfır neydi? Neydi? V bağlacında sıfırdı. Mesela bu bir olsa bir ve sıfırdan sıfır gelir. sıfır olsa sıfır ve sıfırdan yine sıfır gelir. Sayı koyacaksın yani. bir koyacaksın ve sıfır koyacaksın. Buna bir desek sonuç bir olur. sıfır desek sonuç sıfır olur. Yani P'ye ne verirsek sonuç P'nin aynısı çıkıyor. P'ye ne verirsek sonuç P'nin aynısı çıkıyor. Dolayısıyla P ve bir P'ye eşittir. Bunları biraz üzerinde çalışarak anlayacağız. Şimdi gelelim sayfa yirmi birdeki alıştırmalara. İlk alıştırmadan başlayalım. Birinci alıştırma. İlk önce parantez içine bakacağız. P ve P tek kuvvet özelliğinden burası P'dir. Ne demiştik? Biraz önce gördük. P'nin bir ile V bağlacıyla bağlanması P ve bir P'ye eşitti. Dolayısıyla bir ve P de aynı şeydir. Değişme özelliği vardı. Yerleri değişebilirdi. Cevabım bir, pardon P bunun için. Bunun cevabı P. Geldik ikinci soruya. Sıfırın değili bir ve P ve P ve bir. bir ve P ya da P ve bir ikisi de aynıdır. Şuradaki kutunun içinde bakmıştık. P ve bir ya da bir ve P neye eşitti? P'ye eşitti. O zaman ikisine de ben ne yazacağım? P yazacağım. Bu da P çıkıyor, bu da P çıkıyor. P ve P ise tek kuvvet özelliği şuradaydı. Tek kuvvet özelliği sonuç ne eşit? P'ye eşit. Sonuç P'ye eşit. Gelelim üçe. P ve P'nin değili. Bunu ne demiştik kutuda? sıfır demiştik. sıfır ve bir sıfırdır. Neden? V bağlacında bir ve bir iken bir, diğer durumlarda neydi? sıfırdı. Peki burası bir ve bir mi? Hayır. Bu diğer durumlardan birisi. O zaman cevabım sıfır. Gelelim buna. P ve Q'nun değili ve Q. Ne dedik? Birleşme özelliğini uygulayabilirim. İş, içim, işime nasıl gelirse. Mesela benim burada işime P'yi dışarıda bırakmak, Q'nun değiliyle Q'yu bir, birlikte almak işime geliyor. Q'nun değiliyle Q'yu birlikte alınca, Q'nun değiliyle Q'yu birlikte alınca biliyoruz ki e, sonucum sıfır.
P ile sıfırı V bağlacıyla bağladığın zaman yukarıda kutuda bakmıştık buna. P ve sıfır sıfırdı. Cevabım sıfır. Geldik buna. Burada her şey V olduğu zaman istediğin gibi at oynatabiliyorsun. Ne yapabilirsin? Ee, P ile P'nin değilini yan yana getir. Q ile de Q'nun değilini yan yana getir. P ile P'nin değili yan yana geldi. V bağlacıyla sıfırdır. Q ile Q'nun değili yan yana geldi. V bağlacıyla sıfırdır. sıfır ve sıfır sıfırdır. P'yi sıfırla işleme aldığım zaman sonuç sıfırdır. Yukarıda da öğrendik. Q'yu bir ile işleme aldığım zaman Q'nun kendisi çıkacak sonuç. sıfırla Q'yu işleme aldığım zaman sıfır ve Q sıfırdır. Evet, bu şekilde. Bunları tekrar tekrar evde çözmenizi istiyorum. Benim anlattığımla kalırsanız olmaz. Evet, veya bağlacını da anlatalım bu videoda. Veya bağlacı sayfa yirmi birdeyiz. Veya bağlacı şöyle. Veya bağlacı P ile veya bağlacı normal V, V ile gösteriliyor bu şekilde. P ile Q önermelerinden en az biri doğru iken doğru, her ikisi de yanlış iken yanlış. Burada aklında tutman gereken olay şu: her ikisi de yanlış iken yanlış. V'de ne demiştik? Her ikisi de doğru iken doğru. Veya da sanki V'nin tersiymiş gibi düşün. Her ikisi de yanlış iken yanlış, diğer durumlarda doğru. Yani sıfır veya sıfır iken sıfır, diğer durumlarda diğer durumlarda bir. Bakalım tablosunu dolduralım. bir, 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 sıfır, sıfır, bir, sıfır, sıfır. Her ikisi de yanlış olduğu durum sıfır veya sıfır iken yanlış, diğer durumlara doğruyu yapıştırıp geçeceksin. Evet, burada şuna bakalım, özelliklerine bakalım. P veya P'nin değili. P veya P'nin değili. Yani birisi bir olacak, birisi sıfır olacak. İkisinin de sıfır sıfır olma ihtimali var mı? Yok. Çünkü veya da aklımda tutmam gereken yer şurası. sıfır veya sıfır iken sıfır. Diğer durumlarda bir. Yani burada birisi bir iken diğeri sıfır. Bu sıfır iken bu bir. Bu o zaman diğer durumlara giriyor. Dolayısıyla cevabım bir. P veya sıfır. P veya sıfıra şöyle bakabilirsin. P sıfır olunca sıfır, P bir olunca Diğer durumlara giriyor. sıfır veya sıfır sıfırdı. Diğer durumlarda birdi. Yani P'ye bağlı. P sıfır iken sıfır, P bir iken bir. O zaman cevabım P'nin aynısı çıkıyor. P'ye ne verirsem o çıktığı için eşittir P diyorsun. Bu P, buradaki ise P veya bire bakalım. bir verirsem bir, bir veya bir, birdir. sıfır verirsem sıfır veya bir de yine birdir. Dolayısıyla cevabım bir olacak. Örneklere bakalım. Örnekler. Sayfa yirmi ikideki örneklerdeyiz. bir veya bir durumu, bir veya bir durumu bir. sıfır veya bir durumu veya da şunu arayacaksın. Veya da neyi arayacaksın? sıfır veya sıfır varsa sıfır, diğer, yoksa diğer durumlar, diğer durumlarda durumlar için ise cevabım bir. Bu sıfır veya sıfır mı? Hayır. Bu diğer durum. O zaman burası birdir. Peki ne kaldı elimde? bir veya bir. Şu durum mu? Şu durum var mı burada? Hayır. Diğer durumların giriyor bu. O yüzden cevabım bir. Buna bakalım. birin tersi sıfır veya sıfır veya birin tersi yine sıfır. sıfır veya sıfır. Bu durumu arıyorduk zaten. sıfırdır. Veya parantezin dışında yine sıfır var. sıfır veya sıfır sıfırdır. Buna bakalım. bir veya sıfır. Bu durum mu? Hayır. Nereye giriyor? Diğer durumlar. O yüzden bir. Ve sıfır veya birin tersi sıfır. sıfır veya sıfırı arıyorum zaten. Veya da sıfır çıktı. Şimdi ne kaldı elimde? Baştan bakalım. bir ve şu parantezden de sıfır çıktı. V'de neyi arıyorduk? V bağlacında bir ve biri arıyorduk. bir ve bir iken bir. Diğer durumlarda ne demiştik? sıfır demiştik. Peki bu bir ve bir mi? Hayır. Bu diğer durumlara giriyor. O zaman cevabım sıfır. Veya bağlacında da yine özellik olarak tek kuvvet özelliği P veya P iken P, değişme özelliği ve istediğim gibi birini dışarıda bırakıp diğerlerini birleştirme özelliğim var. Geldik sayfa yirmi üçteki örneklere. Sayfa yirmi üçteki örneklere geldik. Şimdi P veya sıfır. P veya sıfır, P'nin aynısı çıkmıştı. Yukarıda kutunun içinde incelemiştik şurada. Şu mavi yazdığım yerde incelemiştik. P veya sıfır, P çıkmıştı. P'nin değili veya P bir çıkmıştı. P veya bir cevabım birdir. Evet. Geldik buraya.
bir veya P'nin değili demiş. bir veya P'nin değili. Şimdi e, sıfır veya sıfır durumu. Zaten burası bir. sıfır veya sıfır durumu burada mümkün değil. O zaman bunun sonucu ne olursa olsun ne çıkacak? bir çıkacak. Peki burası he, P sıfır iken P sıfır olduğunda sıfır çıkacak. sıfır çıkacak. P bir olduğunda bir çıkacak. Dolayısıyla P'ye bağlı olduğu için cevabım P demiştik. bir veya P işleminin cevabı ise sıfır sıfır durumu değil. Zaten bir tanesi bir olduğu için cevabım diğer durumlar olduğu için bir. Evet. Şimdi veya'nın örneklerine devam edelim. Veya'nın örnekleri sayfa yirmi üçten devam ediyorum. Şimdi burada bu örneğe baktığım zaman her yer veya ise ben bunu işime geldiği şekilde iş, işime gelenleri yan yana get-, getirmeye çalışacağım. Ve P veya P'nin değili yan yana gelsin. Q ile de Q'nun değili yan yana gelsin. P veya P'nin değili biraz önce biz kutuda görmüştük. Mavi kutuda birdi. Aynı şekilde Q veya Q'nun değili de birdi. bir veya bir, sıfır veya sıfır durumunda sıfır, diğer durumlarda birdi. Bu diğer durumlara girdiği için cevabım bir. Gelelim buna. Burada bir sayı var. birin değili sıfır. Önce bunu bir yapalım. Veya P. Artık öğrendik ki P ile sıfırı işleme aldığım zaman cevap P'nin kendisi çıkıyor veya olarak. Burası P'nin kendisi çıkıyor. Peki burada da P yok. P'nin değili var ve veya ile sıfırla bağlanmış. E, sıfır veya P, P'nin kendisi çıkıyorsa burada da veya ile sıfırla bağlanan P'nin değili çıkacak cevabım. Biliyorum ki P'nin değiliyle P'yi işleme aldığımda veya da sonucum bir çıkıyor. Yani o mavi kutudaki özellikleri bileceğiz arkadaşlar. Aklımızda tutacağız. Şu soru sınav sorusu e, benzeri bir soru. Böyle bir soru sorulur. Önermelerin doğruluk değerlerini verir. Bu sayıları yerine koyarsın ve işlemini yaparsın. Bu örnek de sayfa yirmi üçte takip etmek isteyenler için. P yerine bir koyacaksın. Q yerine sıfır, R yerine bir koyacaksın. P yerine bir koyalım. Q'nun Q yerine sıfır koyacağız. sıfırın değili ve R yerine de bir koyacağız. bir veya Q'nun değili bir, Q'nun değil diyorum. sıfırın değili bir. Evet. bir veya bir birdir. bir ve buradan bir çıktı. Dışarıda da V bir var. bir ve bir birdir. Buna bakalım. Q yerine sıfır, R yerine bir, birin değili veya P yerine bir, R yerine bir. sıfır ve birin değili sıfır veya bir veya bir. sıfır ve sıfır sıfırdır. bir veya bir birdir. sıfır veya bir diğer durumlarda olduğu için birdir. Geldik buna. Yerine koyalım. bir ve sıfır veya bir. V bağlacında bir ve bir iken birdi. bir ve sıfır iken o zaman sıfır olacak. sıfır veya bir. Veya bağlacında sıfır veya sıfır iken sıfırdı. Diğer durumlarda birdi. Bu diğer durumlara girdiği için cevabım bir. birin değili veya sıfırın değili veya bir. birin değili sıfır, sıfırın değili bir veya bir. Önce parantez içini yapalım. bir veya bir birdir. sıfır ve bir. sıfır ve bir V bağlacında yalnızca bir ve bir iken birdi. Diğer durumlarda sıfırdı. Peki bu bir ve bir durumu mu? Hayır. Bu diğer durumlara girdiği için cevabım sıfır. Bu şekilde örnekler çözülecek. Geldik dağılma özelliğine. Dağılma özelliği V'nin veya üzerine ya da veya'nın V üzerine dağılma özelliği şöyle. P'yi, yani şu P ve V'yi şunların üzerine dağıtıyorsun. Önce P ve Q geliyor. Şu işlemi araya koyuyorsun. Sonra P ve ne geliyor? P, ne, P, P ve V bağlacının yanına R geliyor. Önce P ve V bağlacının yanına Q geliyor. Sonra araya şu işlemi koyuyorsun veya'yı. Sonra P ve V bağlacının yanına R geliyor. Evet. P bu da aynı şekilde. Bunun yanına Q geliyor. P veya Q. Araya şu V işlemi geliyor. P veya R işlemi geliyor. Evet, bu örneği de yapalım. Ondan sonra burada kalalım. Bunu yapalım şimdi. Bunu nasıl yapacaksın? Dağıtacaksın. Q'nun değili ve V bağlacını aldın. Yanına bir P getireceksin. Şu işlemi araya koyacaksın. Sonra başa döndün yine Q'nun değiliyle bununla bir bunu bir bunu. Q'nun değili V neyi alacaksın? Q'yu alacaksın. Biz biliyoruz ki biz biliyoruz ki Q'nun değili V ve Q. Bunların birisi bir, birisi sıfırdır. V bağlacında biri bir, biri sıfır olduğunda cevabım sıfır. Q'nun değili ve P veya sıfır. Veyalı bir işlemde sıfır da varsa cevap şuraya eşitti. Cevabım Q'nun değili ve P. Evet, şurada kalalım. De Morgan kurallarında kalalım. Bir sonraki videoda da De Morgan kurallarıyla başlayıp kalan kısmı anlatacağım. Teşekkür ederim beni dinlediğiniz için.